Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Korcan ve bugün sizlerle Minecraft'ta bir server kurdum. Burada görürsünüz. Buraya yazın. Ben ara sıra bu serverdayım. Birlikte oynarız. Şimdiden videoya geçelim. Minecraft'ta serverda oynayacağım ama şu anda hiç kimse yok. Umutcan gelecek. Yani ona haber vereceğim. Bir yer video çekeceğiz. Ona ben düşünüyorum şu anda. Umutcan bize gelirse videoyu çekeriz. Ama gelmezse videoyu çekemeyiz. Çünkü ona ben eşyalar falan hazırladım. Umutcan bu arada şu andan selamlar. <laughs> Ben korucuyum. Bundan dolayı böyle geziyorum. Şurada benim köpeğim var. Ben Clash Royale'le biraz ilgim olduğu için biliyorsunuz videosunu falan çektim bayağı bir. Havan ve iksir toplayıcı yaptım. Bunlarla yani süs falan yaptım. Burada bir tane şey var. Su kaynağı var. Şurada lav kaynağı var. Lav şey var. Şelalesi, su şelalesi. Yani fıskiyesi daha doğrusu. Şunlar ışıklandırma. Şurada harita var. Burada isteyen kişi gelirse yataklar. Böyle bir harita. Ben bütün haritayı gezip gezip dolaşıp yaptım. Uğraştım bayağı bir. Şöyle bineyim de. Bu arada arkadaşlar eşeğe şey takmasını bilmeyenlere söyleyeyim. Eşeğe sandık takmasını bilmeyenlere söyleyeyim, hatta göstereyim. Bu arada buraya da şey yaptım ben. Enchanting yeri. Böyle buradan istediğinize enchleyebilirsiniz gelince. Sonsuzluk ve güç 4. Süper. Tamam. Tamam, atıma binmeden önce bir donkey alalım. Donkey. Donkey. Arkadaşlar sonra saddle'ı alıyorsunuz. Biniyorsunuz eşeğe. Ben ona golden apple veriyorum.
Böyle hızlıca size alışıyor. Allah. <laughs> Bebek Donkey de geldi. Arkadaşlar sonra içini açıyorsunuz. Şunu veriyorsunuz saddle'ı. Sonra alıyorsunuz elinize sandık bir tane. Game mode olmasanız da yapabilirsiniz bunu. Artık sandığı koymanıza da gerek yok. Koysanız da bir şey olmaz. Sadece elinizde bir kere gördü mü zaten oraya koyuyor. Bir tane elinizden harcanmış oluyor ama oraya yani üstünüzde bayağı yük varsa öyle yapabilirsiniz. Şunları atayım da. Eski eşeğim kayboldu da. Çok uzaklarda bir yerde kayboldu. <laughs> Bunu da yapmak güzel oldu. Ve çok oldu dedim. Bunun farkındayım. Eşek. Eşek. Tamam, eşek bunu götürür. Çünkü ben atla götürmeye çalıştım. At daha hızlı olduğundan. Tamam, biraz da yavaş gitmemiz lazım sanırsam. Çünkü ben hiç yapamıyorum böyle işleri. Sen orada kal. Bazen yatağıma gelip böyle zıplıyorlar. Böyle böyle zıplıyorlar işte. Ben de buna uyuz oluyorum. Bu arada Umutcan'ın eşyalarını da göstereyim. Şurada. Kazması ve baltası da şurada. Geri kalan insanların eşyası burada. Onları kopyalarım ben. Mesela arkadaşlar. Üstünüz mü doldu? Hemen eşeğinize binin. Bu da Enderman'den çıktığı yolculuklarda. Bayağı uzaklara gittim ben. Bütün eşyalarınızı doldurun. Bir de nedense tek chest veriyor. Yani ikili chest'i kullanmana izin vermiyor. Şöyle bütün eşyalarınızı yani koyabildiğiniz kadar koyun. Şunları da, şunları da, şunu da, şunu da. Şöyle hepsini koyun. İstediğiniz gibi olacaktır.
Ağırlaşmayacaktır da. Bu yüzden güzel. Şimdi arkadaşlar sizinle bir yolculuğa çıkalım. Hatta yanıma boş harita yapayım. Bakalım bir tane crafting table alalım. Sonra buraya böyle üstüne üstlük bir de pusula alalım. Pusulalı yapacağım çünkü pusula daha önceden size göstermiştim. Böyle olduğunuz yeri gösteriyorsunuz. 8 tane olmuş. Biraz daha kağıt. Tamam. Biraz daha kağıt. Bütün hepsini doldurayım. 64 tane yapayım. Ben hepsini yapınca geliyorum. Tamam, yola çıkabiliriz. Hadi. Allah vurdum. Bu arada nedense inip vermem lazım. Dun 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 dun. Tamam. Üstüne basılı tutarak da yapabilirsiniz. Enderman. Kill you. What the fuck you, bitch. Allahu Ekber. Arkadaşlar bakın şöyle oldu. Ben geçiyorum. Bir yol yapacaktım. Bir tane alsam yeter. Eşeğime yol yapacaktım. Yoksa içinden düşecektim. Yolu yaptım. Hadi bakalım geçelim. Bismillah. Köprümüz hayırlı olur, uğurlu olsun.
Bu bölümde bayağı bir gezerim. Arkadaşlar bakın. Bu çölün ardında bir yerlerde geziniyordum. Böyle. Tamam, sen burada kal. Çöl çok tehlikeli. Bu arada şunun map'ini yapalım. Tamam. Başka bir şey yer göstermiyor bu arada arkadaşlar. Pusulayla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü yer gösteriyor sizin nerede olduğunuzu. Bir dakika. Böyle yapayım daha iyi ya. Suyun üzerinden hiç çıkmaya uğraşmayayım. Hey eşek. Eşşoğlu eşek. <laughs> Yanlış yer. Geriye. Geriye gideceksin. Geri zekalı eşek. Geri zekalı eşek. Hadi arkadaşım eşeksin sen. Ama göt eşeksin aslında sen. Ve şuraya şuraya. Şöyle eşeğin üstünde son hamleleri de yapalım. Allah! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Kaçamıyoruz. Heh, sıçtık. Bence bir gezinmeden geri dönelim. Eşek birazdan şunları toslayacak. Ağzımıza sıçılacak. Aha. Yeşillik. Buraya geldiğimizi belli etmek için bir tane anıt yapalım. Bım bım bım. Bım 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 bım. 1, 2, 3. Tamam. Burası artık bizim. Bir tane daha map yapalım. Çünkü map'ten çıkmışız. Bu map'te evet. Burada yeşillik bir yerler varmış. Bir bakalım.
Baya baya yeşillik. Belki köy buluruz arkadaşlar. Ben köy bulmak için uğraşıyorum. Bence videoyu burada sonlandıralım. Tamam. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.